Mezoterapi aslında cilt içerisine bir takım hazırlanmış özel maddelerin uygulamasıdır. Mezoterapinin uygulaması ta 1950'lere dayanır. Günümüzde teknolojinin gelişmesi, tıbbın ilerlemesiyle birlikte çok etkili mezoterapi ajanları üretilmiştir ve bu nedenle de daha etkili ajanlar elde edildiği için kullanımı yaygınlaşmıştır. Nasıl yapılır? Küçük iğnelerle cilt içerisinde bu maddeler birçok noktadan verilir. Kullanılan mezoterapi ajanına göre bazılarını tekrarlamak gerekir. Bazılarını 4-5 seans, 4-5-6 seans, bazılarını 1-2 seans, bazılarını tek seans uygulanabilir. Mezoterapinin özelliğine bağlıdır. Burada tabii mezoterapi deyince bir tane mezoterapi yok. Sayısız birçok çeşit mezoterapi var. Bu mezoterapiler arasında değişen ne? Aslında içeriği değişiyor. Üreten firmanın içeriği değişmektedir. Bu içeriğe bağlı o zaman mezoterapinin etki gösterdiği fayda ve özellik de değişmektedir. Peki biz hangisini kullanacağız? Aslında hepsini kullanabiliyoruz. Yani her hastanın ihtiyacına göre bir mezoterapi ajanı seçilmesi lazım. Bazıları mesela hyaluronik asit bazlı olanlar cildi daha iyi nemlendirirken, parlatırken, bazıları lifting etkisini daha fazla yapar. Bazıları cildi besleme özelliği daha fazladır. Bunun gibi her mezoterapi ajanının içeriğine bağlı olarak farklı uygulama özelliği ve etkisi vardır. Ama sonuç olarak günümüzde bunlar sık kullanılan, hasta memnuniyetinin yüksek olduğu uygulamalardır. Tabii mezoterapinin etkisi kalıcı mıdır? Hayır değildir. Tekrarlamak gerekir. Bunların yapılan mezoterapinin özelliğine göre 6 ay, 9 ay, 1 yıl gibi değişen sürelerde kalıcılığı vardır. Kişiden kişiye de değişir. Yani cilt bakımının çok daha ileri seviyesi gibi düşünebilirsiniz. Cildinizde parlaklık, nemlendirme, canlılık gibi özellikler sağlayan uygulamalardır. Peki içinde ne var? Yani bütün mezoterapilerin içerisinde antioksidanlar var. Antioksidan nedir? Antioksidan, biz vücudumuza bir şey girdiğinde, bir şey yediğimizde ya da vücudumuzda bir olay oluştuğunda oksidatif stres dediğimiz bir olay olur. Nedir bu? Yani oksijen farklı moleküllere dönüşerek serbest anyonlar ve katyonlar oluşur. Yani vücutta ortaya çıkan bir takım metabolitler vücuda ve hücrelere zarar verir. Bu zararı, bu oksidatif stresleri azaltan şeylere antioksidan deriz. Yani vücutta ortaya çıkan o zararlı molekülleri yakalayan maddeler var içerisinde birincisi. Vücudu besleyen amino asitler, amino asitler yapı taşımızdır var. Bazılarında hyaluronik asit var. İşte bazılarında somon DNA gibi şeyler var. Özellikle cildi parlatan bir takım özellikler veren. Dolayısıyla hepsinin formülleri farklı ve bu formüllerine bağlı bir takım cilde faydalar sağlamakta. Ama genel olarak cildi parlatan, nemlendiren, bazen sıkılaştıran, ince kırışıklıkları gideren özelliklere sahip maddeler bütünüdür mezoterapiler.